on dördüncü dakikada Niang'ın pasında ceza sahasında topla buluşan Göktan Gürpüz'ün sağ çaprazdan yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak az farkla uzak kale direğinin yanından out'a gitti. on sekizinci dakikada Göktan'ın sol taraftan kullandığı kornerde, penaltı noktası civarında yükselen Goutas'ın kafa vuruşunda top üstten dışarı çıktı. yirmi dokuzuncu dakikada Gençlerbirliği öne geçti. Pereira'nın ara pasında savunmanın arkasına sarkan Oğulcan Ülgün'ün dar açıdan yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak ağlara gitti, bir ila sıfır. kırk beş artı birinci dakikada Tonya'nın ceza sahasının solundan çektiği sert şutta kaleci G R B I C, topu kornere çeldi. elli ikinci dakikada başkent ekibi ikinci gole çok yaklaştık. Sol kanattan gelişen hızlı atakta Oğulcan Ülgün, topu yerden içeriye çevirdi. Koita'nın şutunda Fatih Karagümrük'ün stoperi Roko, topu kale çizgisinden çıkardı. elli üçüncü dakikada kullanılan köşe vuruşu sonrası ceza yayında topla buluşan Dele Beşoru'nun sert şutunda top üst direkten döndü. altmış beşinci dakikada Gençlerbirliği farkı ikiye çıkardı. Metehan Mimaroğlu'nun pasında ceza yayında topu alan Koita, rakiplerinden sıyrılarak içeriye kat etti. Malili futbolcu, sol çaprazdan yaptığı vuruşta topu uzak kale direğinin dibinden ağlara gönderdi, iki ila sıfır. Koita, Gençlerbirliği formasıyla ilk golünü attı. altmış dokuzuncu dakikada Niang'ın şutunda filelere giden top, V A R incelemesinin ardından gol değeri kazanmadı. yetmiş dördüncü dakikada ev sahibi takım üçüncü golü buldu. Tonya'nın pasında kaleciyle karşı karşıya kalan Niang'ın şutunda Gırbik'ten dönen topu Metehan Mimaroğlu tamamladı, üç ila sıfır. Karşılaşma, Gençlerbirliği'nin üç ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Yönetim değişikliğinin ardından çıktığı ilk maçı kazanan Gençlerbirliği, ligde bu sezonki en farklı galibiyetini elde etti. Ligde iki maç sonra galip gelen Gençlerbirliği puanını on dörte yükseltirken, Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük sekiz puanda kaldı. Öte yandan başkent ekibinde Ali Ekber Düzgün, başkan değişikliği sonrası bugünkü maçta yeniden kulübede sportif direktör olarak görev yaptı. Stat, Eryaman hakemler, Ali Yılmaz, Samet Çavuş, Mücahit Adem Çelebi Gençlerbirliği, Velho, Pereira, Goutas, Zuzek, Delison, Dele Beşoru, Oğulcan Ülgün, D K.
elli beş Metehan Mimaroğlu, Göktan Gürpüz, D K. yetmiş yedi Onyekuru, Koita, D K. seksen altı Samet Onur, Tondya, D K. seksen altı Dalvarizanovic, Niang, D K. seksen altı Furkan Ayaz Özcan, Mısırlı, com nokta tr Fatih Karagümrük, G R B I C, Atakan Çankaya, Muhammed Kadıoğlu, Roko, D K. seksen iki Çağatay Kurukalıp, Esgaio, Kranevitter, Doh, D K. yetmiş bir Gray, Berkay Özcan, Johnson, D K. altmış iki Barış Kalaycı, Serginho, Fofana Goller, D K. yirmi dokuz Oğulcan Ülgün, D K. altmış beş Koita, D K. yetmiş dört Metehan Mimaroğlu, Gençlerbirliği, Sarı Kartlar, D K. on bir Doh, D K. yetmiş altı G R B I C, Mısırlı. com nokta tr Fatih Karagümrük, D K. kırk Oğulcan Ülgün, Gençlerbirliği.